Etmiyor. Bak bu da çok ilginç bir şeydir aslında. Ee, Almanya'da veya diyelim Hollanda'da olsun, başka şey yap, e, ülkelerde de olsun, eğer birey o kültürel yapının içerisinde eritilmediyse, kabul edilmediyse hiçbir zaman o sistemin içerisinde yükseltilmesine izin verilmiyor. Bu Rus sisteminin başka bir şey. Yani yine Batı kültürünün kendi iç dinamiklerini ürettiği bir olgu yani.
Evet. Fotoğraf bu Bünyamin Hocam. E, bu fotoğrafı tespit ettik. E, şimdi Caner Hocam'a dönelim. E, hocam, Batı'nın yaklaşım tarzını Bünyamin Hocam arka planını e, özetledi, aktardı bize. Şimdi biz Türk milleti olarak, e, İslam dünyasının bir parçası olarak e, buna karşı neler yapılabilir? Ya da karikatür krizini siz nasıl değerlendiriyorsunuz? Neler söylenebilir?
Şimdi Bünyamin Bey'in tespitleri çok güzeldi. Teşekkür ederim özellikle. Yani Batı'nın iyi keşfedilmesi lazım, iyi anlaşılması lazım. Batı samimi değil. İnsani değerlerde, insana bakışta Batı samimi değil. Ve bu samimiyet yeni değil. Bunun kültürel kodları var, kökenleri var, dini, ekonomik kendilerine göre gerekçeleri var. Yalnız biz de Batı'da kendimizi çok iyi ifade edemedik. Mesela şöyle bir söylem bizim için çok doğal bir söylem. Aslında biz bir yönüyle Hristiyanız. Yani e, Meryem'i kutsal, temiz, e, kutsal bakire, temiz insan görürüz, e, severiz. Kızlarımızın çoğunda Meryem adı vardır. E, İsa bizim için peygamberdir. İsa peygamberi kabul etmemek aslında amentü'yü red anlamına gelir. Yani İslam'dan çıkmayı gerektirir. İsa'yı peygamber olarak kabul etmek dinin esaslarındandır. Şimdi o zaman e, biz Batı'nın kabul ettiği ya da kabul ettiğini söylediği, ifade ettiği e, temel değerlere biz saygıyla bakıyoruz. Hatta onu inancımızın bir parçası olarak ortaya koyuyoruz. Ve onlara hakareti inancımıza hakaret, kendimize hakaret olarak görüyoruz. Peki Batı niye böyle bir konuda sürekli tahkir edici, küçümseyici, dışlayıcı, ötekileştirici bir tavrın içine giriyor? Bünyamin Bey'in bahsettiği yakmalar da dahil bunu bir bütün olarak ele almak lazım. Hatta bir iş bölümü olduğunu da söyleyebilmek mümkün. Yani Merkel'le Sarkozy beraber iş pişirirken Türkiye'nin aleyhine diğer küçük devletler de toplumu tahkir, tahrik edecek, dışlayacak faaliyetleri gerçekleştirmiş oluyor. Ve orada durduk yerde bir İslam karşıtlığı, düşmanlığı alevlendirilmeye çalışılıyor. Şimdi İslam düşmanlığından onların kârı nedir? Ee, şöyle mi düşünelim? Yani bunların kökeni zaten Haçlıdır. Bunlar yeni bir düşman üreteceklerdi. Zaten o düşman hiç bitmedi, vardı. Haçlı seferlerinden bu yana ya da Şark meselesi olarak İslam'ın doğuşundan bu yana ya da Türklerin Anadolu'ya girişinden bu yana bu düşman vardı. Bu konuda Batı toplumunu yeniden tembihlemeye başladılar. Böyle mi diyeceğiz? Böyle diyebilmemizi gerekli kılan, doğru kılan durum var Batı'da. Çünkü sadece bir karikatür krizi alevlenmiyor. E, diyelim ki Almanya'daki yakmalar ve bu yakmalara karşı yani Almanya emekçi, işçi olarak gitmiş gurbetçi insanımızın e, masum çocuklarıyla beraber en mahrem yerlerinde, en güven duyacakları yerlerinde, insanın en güven duyacağı yer evidir. Evinde üç beş yerden kundaklanarak yakıldığını ve bu yakmaların devam ettiğini e, düşündüğümüz zaman tüylerimiz diken diken oluyor. Yani e, şimdi niye olsun, Almanya'ya sığınmışsınız, orada işte rızık arıyorsunuz, gurbetçisiniz, Alman toplumunun, devletinin namusuna sığınmışsınız. Bu konuda Alman devletinin namusu kaç para ediyor şimdi düşündüğünüzde doğru dürüst bir tedbir alınmıyor. Sadece itfaiyesi hızlı geliyor, o kadar.
Evet.
İlk yakmalarda itfaiye de çok e, yavaştı. Şimdi e, biraz geriye doğru gittiğiniz zaman ister istemez düşünürken e, öyle oluyor. E, Batı'da bir yakma geleneği var. İnsan yakma geleneği var. Yani bin dört yüz doksan ikilerden itibaren dört yüz yıl uygulanmış bir yakma, insan yakma geleneği var. Yani daha ötesine gidildiği zaman da insan öldürme geleneği var. Yani hasta insanları öldürmeden başlayarak bu insan yakma geleneği de işte Katolik imandan sapma, Hristiyanlık temel değerlerinden saptığını düşündüklerini papaz mahkemelerinde yakıyorlar. Engizisyon olayı. Şimdi Batı kendinden olmayanı cezalandırmada hiç de insani, makul, adil e, olamadan e, yapma yöntemini deniyor. Yani e, medeniyetin, e, medeniyet denen e, o tek dişi kalmış canavar aslında e, teknoloji ve bilimdeki gelişmişliğine rağmen İnsani erdemler konusunda hala geri, orta çağ karanlığında ve ilkel olduğunu ortaya koyuyor. Tabii burada siz bizi daha çok yokluyorsunuz. Soru o doğrultudaydı. Biz de kendimizi Batı'ya ifade edemedik. Yani bu konuda bizim sorumluluğumuz var. Ama Batı bizi doğru algılamak istiyor mu? Yani bu soruya aslında Bünyamin Bey güzel bir cevap verdi. Batı bizi doğru algılamak istemiyor, doğru görmek istemiyor. Batı sömürmek istiyor, yok etmek istiyor, hedef görüyor. Onun için doğru tanımanın yerine zaafları ortaya çıkartarak yok edici çalışmalar, operasyonlar yapmayı deniyor. Zaten Batı'yı bir topyekün düşündüğümüzde bunu görüyoruz. Diyelim ki on bir Eylül sonrası bütün dünyada geliştirilen İslam karşıtlığı, terör deyince İslam'ın anlaşılır olması, işte karikatürüne varıncaya kadar siz karikatür konusunu çok güzel özetlediniz. Defalarca, yeni değil, bir değil, iki değil, defalarca karikatür krizi üreterek bu dışlama, suçlama, küçümseme hadisesi aslında tek başına bir hadise değil. Amerika'nın tavrı, Avrupa'nın tavrı, Fransa'nın, Almanya'nın tavrı bir bütün alınmalı. Sanki aralarında iş bölümü yapmış gibi Doğu'ya, İslam ülkelerine el birliğiyle bir saldırı var. Bu hem kafada var hem fiil, fiilen var. Mesela Afganistan'ın işgali, İran işgalinde beraberler zaten. Amerika tek başına değil. Yanında Almanya var, Fransa var, İspanya var, Hollanda var. İngiltere zaten baş müttefik, saldırının baş müttefiki durumunda. Yani dokuz asır geriye gittiğimizde zaten bunlar saldırmıştı. Haç seferini yapanlar da bunlardı. O zaman günümüzde aynı tavır devam ediyor. Kendinizi çok iyi ifade etseniz bile ne değişir? Yani sizi doğru algılamak istemedikten sonra, ya biz sizin peygamberinizi zaten peygamber görüyoruz. Meryem'i zaten ana görüyoruz, kutsal bakire görüyoruz, temiz görüyoruz. Biz buna inanıyoruz, görmüyoruz. Aynı zamanda imanımızın şartı deseniz, insani erdemlerimiz, işte biz doğruluğu, dürüstlüğü istiyoruz, insanca yaşamayı istiyoruz.
İnanıyoruz.
Zaten İslam inancının özü barıştır deseniz çok fazla bir şey anlatamayacaksınız. Yani bu konuda da bir problem var. O zaman Doğu'nun son iki üç asırdır yapmadığı bir şeyi yapması lazım. Doğu'nun çok güçlü olması lazım.
Evet.
Yani Batı güçten anlar, insani zaafları var. Güç elde ettiği zaman bunu çok hayrat, hain kullanabiliyor, öldürücü kullanabiliyor. Bugün dünyanın en işkenceci ülkesi Amerika'dır.
Yani Guantanamo'yu bırakın, o uçan işkence uçaklarını düşünün. Dünyanın her yerinde, üstelik birçok yerinde.
Evet hocam,
Ee, onun için Doğu'nun Batı'nın anlayacağı dille konuşur hale gelmesi gerekir ve Doğu'nun önce kendisini bir güçlendirmesi. Türkiye başta.
güçlendirmesi gerekiyor.
Evet.
Şimdi e, biz Müslümanlar olarak Hazreti İsa'ya inanıyoruz. Hazreti Meryem'e dediğiniz gibi inanıyoruz. Yani Hazreti İsa'nın peygamber olduğunu kabul ediyoruz.
Evet. Evet.
Ee, İslami inancımızın gereği budur. Fakat e, Hristiyan olan insanlar bizim peygamberimizi peygamber kabul etmiyorlar. Buradaki problemi de iyi görmemiz gerekiyor diye düşünüyorum. Ee, şimdi Bünyamin Hocam ve siz hocam fotoğrafı tarihi perspektife bakarak da çıkarttınız. Ee, çözüm şurada gözüküyor. Siz onu ifade ettiniz. Onun altını çizerek e, tepkiler konusuna dönelim ve programımızı tamamlayalım. Şimdi aynı olaylar iki binli yıllarda meydana gelmiyor. Daha önce de meydana geldi. Mesela Sultan ikinci. Abdülhamit döneminde benzeri olaylar gündeme geliyor.
Evet.
Fransa'da bir piyes, Almanya'da, İngiltere'de, Fransa'da meydana geliyor ve ikinci.
Evet. Almanya'da.
Abdülhamit Türk dünyasının ve İslam dünyasının temsilcisi konumuyla olaya müdahale ediyor ve piyes sahnelendirilmiyor, engelleniyor. Niye engelleniyor? E çünkü siz güçsünüz. Yani e, siyasi olarak e, bir dünyada bir topluluğun gücünü ortaya koyuyorsunuz. Avrupa da bu güçten anlıyor. Yani şu farkı belki fark etmeliyiz. Avrupa güçlü olmayı tercih ediyor. Avrupa güçlü olmayı ezmek için tercih ederken biz Türkler olarak tarihte güçlü olmayı tercih ediyoruz. Ama güçlü olmak bizim varlığımızı devam ettirmek ve paylaşmak adına biz gücü tercih ediyoruz. Sanıyorum bu fark önemli olduğunu düşünüyorum.
Evet.
Şimdi şöyle yapalım. Süremizin de sonuna yaklaştık.
Ben istersen bu konuyu biraz açayım hocam da.
Bünyamin Hocam, beş dakikamız var.
Zaman sorunumuz var. Ha, tamam.
Bunu üç dakikasını size edelim.
Tamam.
Üçünü de hocama. Buyurun. Neler yapılabilir?
Tamam hocam, aslında karikatür krizinde olduğu gibi başka olaylarda olduğu gibi bu konu din konusunda daha hassas olmak gerekiyor. Yani bunun nedeni şu. Din bir inanç meselesidir ve din karşıtlığı her zaman vardır. Yani batıda da olmuştur, doğuda da olmuştur. Yani dinin kendi iç dinamiklerinde de karşıtlık vardır. Aynı zamanda bir dinin bir başka din tarafından da karşıtı olacaktır ve çok doğaldır. Ben basitleştirerek geçeyim hemen. Rusya'ya örnek alın. Rusya'da Ateizm Bakanlığı gibi bakanlıklar vardı. Yani dini ortadan kaldırmak için. Ama maalesef son işte Boris Yeltsin işte kilise e, şeyle ayiniyle gömüldü. Yani çok fazla üzerinden duramadılar. İşte geçen birkaç yıl oldu işte Ortodoks Kilisesi'nin kuruluşunun birinci yılını kutladılar. Yani buradan şunu demek istiyorum. Dinsiz bir toplum olamaz. Yani sosyolojinin temel kurumlarından biri dindir. Yani bütün Afrika'daki ilkel topluluklardan tutun modern, isterseniz postmodern algılayın, küresel toplum ne algılarsanız algılayın, bütün toplumlarda olması gereken kurumlardan biri dindir. Ancak bu dinin toplumdaki işleyiş tarzına ve toplumdaki fonksiyonlarına ve toplumdaki bireylerin kimlik olgularıyla e, ölçmek gerekiyor veya onlarla ilgili tanımlamalar yapmak gerekiyor. Batı'da şöyle bir e, süreç oluştu. Yani bu laikleşme süreci de aslında bunu getirdi. E, siyasal erkle işte dini kurumlar, mekanizmalar yavaş yavaş birbirinden ayrıldı ve e, din olgusu sanki ilk siyasal iktidardan ayrıymış gibi algılanmaya başlıyor. Bizi de veya metinlerimizi öyle geçiyor. Fakat bu çok yanlış bir olgu. E, çünkü mesela Yunanistan'da bir e, din aleyhtarı olarak bir kanun çıkaramazsınız. Papazlara rağmen bir şey çıkaramazsınız. Mesela İsrail'e ele alın. Orada hahamlara rağmen bir kanun çıkaramazsınız. Yani o zaman ne yapacaksınız? Toplumda dini bir olgu var, bir dini, dini yapılanma var. Onlara saygı duyacaksınız. Yani ha ve onu ha iyi okuyacağız.
Saygı duyacağız ve iyi okuyacağız olayları.
Metinlerimizi iyi, iyi okumamız gerekiyor. Diğer taraftan ise bu adamlar bunu böyle yaptı diye çok ciddi anlamda refleks gösterip mesela bazı Afrika ülkelerinde ve Orta Doğu ülkelerinde olduğu gibi çok kötü bir şekilde hem İslam dünyası adına hem de yürüyüş ve mitingleri adına çok kötü e, görüntü sergilemişlerdi. Ayakkabılarını çıkarmış. Tam Afrika, e, Orta Doğu kültüründe böyle bir olgu var. İşte insan çok kızdığı adamı ayakkabısını çıkararak vurur ama akıllı olmak lazım.
Akıllı olmak lazım. Tedbir.
Mesela çok basit bir şey söyleyeyim. Danimarka'nın en büyük ihracat kalemlerinden biri Orta Doğu'dadır. Mesela özellikle şek- bizim Türkiye'de de çok ciddi şeylerimiz var. Mesela şeker hastalarımızın çoğu şeyleri, ilaçları Danimarka'ya bağlantılı. Türkiye ürettiğin zaman Danimarka'ya çok ciddi bir anlamda zaten denge unsuru olmuş olursun. Adam bir daha dikkate alır yani veya iş dinamikleri tepkili olur.
Tepkili olmalıyız. Tepkili olmalıyız. Fakat tepkimizi dikkatli, etkili kullanmalıyız.
Tepkilerimizi de dikkatli yapmalıyız. Yani günün etkin silahı neyse, işte ekonomi ise ona göre değerlendirmek zorundasınız. Siyasal güçse ona göre değerlendirmek zorundasınız.
Teşekkür ediyorum. Hocam buyurun.
Batı'da bizim çok büyük bir gücümüz var. Yani Avrupa'da insan unsuru olarak büyük bir kitle var. Almanya merkezi olmak üzere. Bu insan unsurunun çok sahip, iyi sahip çıkılarak bilinçlendirilmesi, iyi yetiştirilmesi lazım. Türkiye uzunca bir süre gurbetçileri ihmal etti. Yani monşerler sahip çıkmadı ve şöyle bir kıyas vereyim. Diyelim ki dünyanın neresinde bir Yahudi var, İsrail istihbaratı oradadır, İsrail devleti oradadır. Yani o kadar bir organik bütünleşme öne çıkar. Şimdi sadece Almanya'da üç üç buçuk milyon insan, Müslüman, Türk insanını düşünün ve diğer Müslümanlarla beraber düşündüğünüz zaman Almanya'yı ürkütecek bir kitleye ulaşıyor bu. İşte her geçen gün camiler çoğalıyor, minareler çoğalıyor. Almanya'nın tarihine baktığınızda Almanya kendi eliyle bin dokuz yüz on beşte e, cami yapmış, minareli cami yapmış üstelik. Tabii İslam dünyasına hulus çakmak için yapmış bunu. İslam dünyasını kazanmak, İslam dünyasından elde ettiği esirleri Fransa ve İngiltere'ye karşı kullanmak için yapmış.
Evet.
Ama artık Almanya yapmıyor camileri, Müslümanlar yapıyor. Daha çok Türkler yapıyor ya da Türk merkezli diğer Müslümanlar yapıyor. Bunların bilinçlendirilmesi, iyi sahiplenmesi, hatta e, sosyal haklarını koruma, e, kültürlerini koruma, değerlerini koruma konusunda e, sivil toplum örgütü Avrupa Birliği'nin moda tabiri.
Evet hocam, toparlayabilir miyiz?
Bu konuda e, sivil toplum örgütleriyle de devlet desteği de, de aynı zamanda örgütlenmesi gerekiyor. Bunun dışında da e, Avrupa kurumlarının çok iyi kullanılmadığını görüyoruz. Yani e, tepkiler, yürüyüşler, nümayişler bunlar haktır. Ama e, Avrupa kurumlarının e, hukuk müessesesi de dahil iyi kullanılmasında yarar var diye düşünüyorum.
Evet hocam, yani bu olaylar bizi zihni anlamda sanıyorum tekrar dikkatli olmayı, e, tepkili olmayı, ama tepki çok önemli. Tepkide e, etkili olarak ne yapılması gerekiyorsa o konuda e, uyanık olmayı gerektirdiğini söyleyebiliyoruz. Efendim teşekkür ediyoruz programa katıldığınız için.
Evet. Biz teşekkür ederiz.
E, değerli seyirciler, bir başka programda görüşmek ümidiyle hoşçakalınız.